Allah'ım bu duyduğum ses hiç hoş bir ses değil. Hiç. Bu saatte. Bu evde asla huzur yok. Bu evde asla huzur yok. Taşındım yine kurtulamadım.
Şimdi daha iyisini bulabilirsin be. Saçmaladın galiba. Vallahi. Vallahi. Ya, yemin ettik neyini aldın be?
Hala. Gecenin bu saatinde senin burada işin ne? Siz ne yapıyorsunuz Allah'ınızı severseniz? Kocam mı gitti?
Dertleşmek.
Bu evli değildi ki.
Nasıl?
Nasıl ya?
En son evli değildin, veba doktor.
Düğününe davetiye gönderdi. Ben okuldayım diye gidemedi ki.
E o zaman benim kocam yok.
Bana niye göndermedi?
Bana gönderdi.
Kiminle evlendi?
Ya bunun eskilerden biri varmış, tamam mı, gençlikten. Bu da o da işte boşanmış, bu da boşanmış. Dediler demişler evlenelim, umutlulardı. Aldatmış.
Seni aldattı mı?
Hı.
Çok normal.
Hı? Bu dertten ne anlıyor ki, anlamadım.
Kışkanıyor yani. Kıskanıyor. Kendi evli değil ya, kıskanıyor.
Ne kıskanması be, ben gayet rahatım gördüğün gibi. Senin gibi ağlamıyorum en azından.
Git.
Ama bir gör adam düğünde neler takmış, neler mutlu çiçekler, bunu gelinliği bir göreydin.
Ha. Hepsi sahteymiş.
Püh, bir ben var seviyordu ya.
Ne yaptı, ne yaptı?
Hepsi sahteymiş. Şerefsiz.
Allah. Ama ne?
Hii, sahte altın mı taktı sana? Ay bu zamanda da kimseye güven olmuyor.
Şerefsiz.
Kız bir de tövbe. Kıya gelinliği melinliği ne güzeldi, mutlulardı ama
Pışt.
Sen şimdi bir de onun için ağlıyor mu?
ayıp.
Pışt.
Tamam, ağzımızı terbiyesini bozmayalım, anladım. Çok öfkelisin, aldatıldın, çok öfkelisin. Tamam, sakin, relax. Tüh, üzüldüm şimdi.
Ben açım yaptırmıştım.
Onun için mi yaptırdık? Ay tamam, sus, sus, sus. Ben bunlardan ne ara geri kaldım ya?
Kız davetiye attı, düğün fotoğraflarını attı. Sen ama işte.
Nasıl yakaladın peki?
Şerefsiz. Pışt.
Ay tamam, sus.
Ağlayacağım.
Ağlama be!
Ağlama.
O çirkin maymun için sen de. Öf! Adam mı yok? Sen de gitmişsin çocukluktan kalmış şey yapışmışsın yani.
Seni aldatmış ya, onun için niye ağlıyorsun ki? Nasıl yakaladın?
Saçımı. Saçımı.
Saçını mı süpürgettin? Saçın var mı senin?
Bak.
Tamam.
Benim üstüme çok oynuyor.
Kadın.
Ağzına tükürürüm senin ha.
Tamam.
Kaşınma. Şurada bir yüzümüzü yaşayamıyoruz ya.
Üzülme, bu zamanda aldatılmayan yok zaten.
O gitti gitti adam yaptı bak.
Kendini niye koy veriyorsun? O daha çok seninsin diye mi?
Evet söyle, haklı.
Senin daha da böyle Güzelleşmen Serpil. Zaten at gibi karısın yani. Bu sana adam mı yok? Sen de gittin o maymuna baktın ya.
Doğru.
Senden kısa de o kısa. Konuşturma beni.
Doğru. Hoş.
Aa!
Tamam.
Tamam, nereden bulacağız biz şimdi ya? Düşünüyorum.
Küfür etme. Küfür etme.
Küfür yok.
Tamam, çok öfkelisin anlıyorum ama tamam.
Sana böyle şey lazım. 2 metre. Sen zaten...
Şüş.
Sen kaçsın sanki? Ne çüş?
73.
Tam işte. Aslında 95-90 falan da olur.
Hala sen gençsin, güzelsin, daha iyilerine layıksın bence.
Hı.
Daha iyisi nerede?
Bulacağız işte.
Hadi bulalım.
Çok o zor bir ihtimal.
Sen zaten senin diline konuşanı bulman hata. Bana bir anlaşamadım bulmuşsun. Heh.
O bulamaz bunu.
Evet.
Ben bir şey duydum bu. Şimdi oğlunu falan da evlendirememiş.
Öyle.
Bu duydum ben bunu. Bu bulamaz bana sen bu.
Benim suçum ne oğlum evlenmiyorsa?
Bulamamışsın işte demek oluyor.
Sizin köyde görücü usulü varmış. Beni öğrendim.
Görücü usulü var da görücü usulünü bekleyen kız yok artık.
Hmm.
Ne anlatıyor bu yalandan?
Çok ufak tefek detaylar veriyorum.
Yalan dolan ya. Yalan.
İsteyeni bulurdun da işte bunu yapamam.
Yalan konuşuyor.
Ne yapayım oğlum istemediğine mi alayım vereyim?
Yani istemeyeceğini nereden biliyorsun? Sordun mu?
Doğru.
Sordum.
Ne zaman sordun ya?
Oğlunu bana koysana.
Ne?
Oğlunu bana git.
Ne diyor bu?
Ha?
Abi ben alayım mı? Yengeni
Hala yuh artık yuh, benim oğlumla senin yaşın bir mi?
O da sana çok bakabileceğini düşünmüyorum.
Sen kaç yaşındasın?
çok yaşındayım. Sana ne?
Şana ne demek ya?
Ama şimdi şöyle bir şey var. Sen onun yanında topuk giyemezsin.
Niye? Kısa mı?
Hmm.
Iy.
O da kısa.
Bak kısa biri aldatmış seni, o da aldatır.
Ya hiç mi dilin yanmadı ya? Konuşturma beni.
Sus.
Sana inanamıyorum.
Sus. Beni kandırtma.
Hala sen o altınların sahte olduğunu nasıl anlamadın ya?
Ben aşağı anlayayım. Sen artık çarpıştırma.
Ya düğünün ortasında bu kadın nasıl bir kemirsin mi altını ya? Nasıl anlasın?
Maskeliyi çağırsaydı düğününe o anlardı.
O da şerefsiz, o da çaldı altınlarımı. Hala dedi ben şuna verdi, ben şu iki kat olarak çıktı vermedi. İki kat olarak aldı, iki kat olarak vermedi.
Sen zaten ona güveniyor olman biraz garipti.
Yani bu be.
Doğru, doğru. Kan bağı var, güvenmiş ama ya. Düğünün de çok güzeldi aslında, ben anlayamadım ama.
Değil mi ya?
Vallahi.
Nasıl?
Sana bir şey mi gördüm ya, şatafatlı şey biliyor musun? Ben dedim kesin ama olmadı. Ama sen sizlik değil bak.
Doğru.
Sizin taraf orada olduğu için zaten o kadar şatafat. Onun şeyi tarafı kötüydü ben.
Pasaportumu kullandı hep.
Ne yaptı?
Pasaportumu kullandı.
Onu ne ara verdin kadın?
Yok yok. Benim yurt dışı vatandaşlığımı da aldı yani o yüzden. Şerefsiz.
Ha yani yurt dışı vatandaşlığın var ve gidip bunu mu şey yaptı? Evet. Hep.
Özür dilerim. Bir kriz geldi böyle bir şey.
Komik mi?
Yani ne deniyor ona?
Sen sıkıntısın biliyor musun? Yurt dışı vatandaşlığı var, utanmadan bunu mu evlendin?
Seni kandırmış düpedüz ya. Altını sahte takmış yurt dışı vatandaşlığını mı? Bunun mu varmış onun mu varmış anlamadım.
Hı, bunun varmış. Bunun.
Seni kandırmış yurt dışına götürmen için.
Doğru.
Kız sana Fransız mı olsak ne diyor?
Yok ben İtalyan seviyorum.
O da olur.
Olabilir.
Değil mi?
Senin abin.
Ben vize çıkarttım. Gidelim oraya.
Senin abin kaç yaşında?
Benim oğlumdan uzak dur.
20
Şuş.
O sana uygun değil.
Şuş.
O senden küçük.
Şuş.
23 olacak.
23 mü?
Hı.
Ben milyonerim, belki erken ölürüm.
Düşünülür.
Söyle sen kimin tarafındasın abin?
Öf, kader kısmet kurtarıyor.
Ama neydi?
Gelir. Çağırayım mı?
Bilgi yapacağım şunu.
Ya sen bu çağırsana.
Ben kaynana oluyorum bu durumda değil mi?
Sen şuş.
Yaşı.
Kaynanaya öyle denmez.
Sen.
Bence yaşı büyük olanın sözü geçerli.
Gelin senden büyük şuş.
Hı.
Şuş.
Seni gelin olarak almıyorum.
Şuş.
Benim oğlum da almaz seni.
Ben yengeyi seçiyorum.
Bak hala sen, hala bu işler böyle olmaz sen ya.
Zaten kim değil mi ya?
Niye hepsi Nuriye gözüküyor bunun dünyasındakilerin hepsi ya?
Tipleri oysa değil mi?
Yarar bayılacağım.
Ha?
Fırfırınız yok mu?
Var mutfakta.
Kocan çaldı kocan. Yeni kocan.
Getirip şuraya koysana, çok sıcak.
Tam mutfağa gidip yürü.
Harbi niye oturuyoruz?
Aç şunu.
Yürü ya.
Bak şimdi sen bu yaşta.
Şuş!
Dinle beni.
Peki.
Oğlumu vermeyeceğim sana.
Açım.
Bunca yıl senin için beklettim ben çocuğumu.
Tabii doğru.
Sen bunca yıl ne? Ne? Ah!
Bunca yıl işte tamam yaşı yeni geldi daha evlenme yaşı. Zaten erkeklerin aklı yaşı anca geliyor.
Doğru söylüyorsun. Ne?
Lahmacun yiyecek misin?
Evet hala bak bunu da düşünmen lazım. Şimdi bak erkeklerin zaten akli yaşı...
Çıktı şunu.
Sana diye.
Söyle şuna.
Neyi söyleyeyim?
Sana ne?
Ya boş ver, kandırırsın, bir şey olmaz ya.
Doğru.
İşte. Yalan.
Ne geliyor görümceciğim.
Ben sevdim ha.
Görümceciği mi?
Hı.
Nuri seni mahvedecek. Nuri seni bugünler için mi büyüttü?
Ne için büyüttü?
Halaya ver diye mi?
Neyim var?
Neyin mi var?
Neyi var ya? Neyi var?
Neyin yok ki?
Ya anlatıyorum, sus.
Kaç kere evlendi bu ya?
Ya sen niye ağlıyorsun ona bakıp? Damadın kararı. Onun değil.
Evlenen evlenemiyor mu bir daha?
Ne diyor?
Ha?
Evlenen bir daha evlenemiyor mu?
Ha, evlenen bir daha evlenemiyor mu? Evleniyor. Sen ne demek istiyorsun?
Sen kaç defa evlendin hala?
Sayamam.
Ben de seni alamam.
Sus.
Allah'ım be
Çok fazla.
Bu seni alakadar etmez.
Saymaya çalışıyordum.
Ne demek alakadar etmez ya?
Bu benim liseli oğlunun arasında.
Evet.
Söyle. Sabrımla oynama, o ayağıma dolanan şey ne be?
Terlik çıkarıyor sandım ya.
Uy yılan. Kurbağa dedi.
Şansını zorlama hala.
Ne?
Sen ne yap biliyor musun? Bizimki bir prenses, sen çiçeğin çikolatanı al gel. Bunu sana isteyelim. Ne diyorsun?
O.
Değil mi?
Ne zaman?
Ne zaman uygun?
Bu kızın karakterini hiç sevmiyorum. İlk fırsatta satıyor.
Doğru.
Anlatıyor ya.
Tamam, buldum.
Ay bayılacağım sıcak.
Buldum buldum. Sen bunu senin sülalenden birini al, ben kurtulayım.
Neyi ya?
Ha şu.
Var mı kız? Anca falan.
Halaya benziyor hepsi.
Çok sıcak çok.
Halanın neyi vardı sen laf ediyorsun be?
Evet, ben ev değil hamam almışım zaten.
Üf.
Gelmeyin evime ya, sıcak işte, söyle bütün sülalene.
Bayılacağım şu.
Sakın bayılma. Kocan daha gelmedi.
Gözlerim kaymaya başladı. Şaka yapıyorum.
Ay!
İşe yaramıyor mu ya? <laughs> Gelin daha alamadan gidecek. Üfle!
Aa.
İyi mi? Hayır. Eve neden klima almıyoruz ben anlayamıyorum ki.
Nuri'nin parası yok. Klima almaya bile parası yok. Sen onu ne yapacaksın?
Ben alırım ona klima.
O zaman bana al bir klima.
Geldi mi?
Tamam. O kadar basit miydi çocuğu vermek? Tamam.
Hayır.
Şuş.
Ay!
Sen çoktan kaybettin, farkında mısın? Oynadığın oyunu.
Benim terliğim nerede? Benim terliğim nerede?
Aa!
Nerede? Nerede? Terliklerim nerede? Nerede?